Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 saat ölüm şakası videosuna tepki yapacağız. 24 saat ölüm şakası. Ölüm anlık olan bir şey değil mi? Nasıl 24 saat boyunca oluyor? Neyse, izleyip öğreneceğiz efendim. Mrs. Pancake'ten izliyoruz. Onun da videosunu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz ve beni şuradan Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese merhaba. Merhaba. Herkese merhaba. Bugün 24 saat ölüm şakası yapacağım. Hadi yap bakalım. Konuyu uzatmasak diyorum. Hem benim bu işle ne alakam var? Yılda bir kere buluşuyoruz zaten AQ. Bilmem. Öf, hemen yapalım <laughs> o zaman şakayı AQ. Bilmem ne saat sonra. Niye güldüm lan ben? Gülesim geldi bir anda. <laughs> Her yerim battı. En sevdiğim tişörtüm. Saçlarım bile. Yeter, tamam, abartma. <laughs> Tamam, şimdi de yere yat çocuk. Peki bayan bilmiş. Lan cidden benim dudağım soyulmuş lan. Nefret ediyorum böyle şeylerden. İyi misin? Heh, şaka başladı. Sence? <laughs> Bu nasıl şaka lan? <laughs> Aa, öldü lan. Biraz üzgündür IQ. <laughs> Tamam be arkadaş, çok komik lan.
Created with free version for non-commercial use.
Mük oldu. Hakkın rahmetine kavuştu. Neyse ben kaçar. Akşam gelirse benim eve. Yanlış mı okudum lan? <laughs> Yanlış okudum galiba. Doğru okudum da doğru ifade edemedim. Bilmem kaç saat sonra. Kimse gelmiyor IQ. En iyisi çığlık atam. <laughs> At. Ah! Ben niye çığlık atıyorum? <laughs> Aha geliyorlar. Heh. Şaka asıl şimdi başlıyor. Hadi bakayım. Hadi bir şeyler yapın la. İlk yardım bilen yok mu? İlk yardım yapın. Daha öylece bakmayın lan. İlk yardım yapın. Bir dakika, toprağın bunu görmesi lazım. Neyi benim görmemem gerekiyor? Bak yine yanlış okudum. Uykulu olmanın etkileri. Yine uykuluyu çekiyorum bu videoyu. Evet, sıkıntı büyük. 112'yi arayın deyin. Ya ben niye, Allah Allah, benim kafa gitti ya. Melody, beni bırakamazsın. Ambulansı arasanıza. Ha, onu diyecektim işte, onu ifade edecektim. Çok uykuluyum lan ben harbiden. Hastanede. Başınız sağ olsun. Oha, hemşireyi de mi ayarladınız lan? Yuh. Oha. Hastayı sırayla görebilirsiniz. Bu nasıl şaka lan? Oğlum hemşireyi bile, oha, koskocaman hastaneyi bile şakaya alet etmişler lan. Nasıl ayarladınız lan? Acaba o hemşire de onların arkadaşı mı? Olabilir. Evet. Hepsi ağlıyor tabii. Abla beni bırakma ya lan. Küçücük çocuğa yazık lan. Yapılır mı lan? Bari onun haberi olsaydı diyeceğim de kesin ağzından kaçırdı. Çok sevenim varmış.
Vay be. Neden bizi bıraktın? Sen benim her zaman en sevdiğim kuzenim olacaksın. Ölmedi, ölmedi. Yani ölmediğini öğrenince acaba tepkileri nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Bence çok kızacaklar diye <laughs> düşünüyorum. Ya ben olsam kızardım yani. Neden beni bıraktın? Herkes de aynı şey diyor lan. Neden bunu kendine yaptın bilmiyorum ama her zaman benim en iyi kankam olacaksın. Vay be. Baya kızacaklar ha, ben size söyleyeyim. Bak suratı kararmış üzüntüden. <laughs> Biliyorum beni pek sevmezdin ama sen abinden kalan en güzel şeysin. Vay be. Vay be. Gülüyor lan. Yoksa sevindin mi lan şerefsiz? Aa bu sinirli. Hey ben nasıl ağlayacağım? Ya şaka bozulacak. Ağla işte. Agla hadi agla. Aha kalktı. Dirildi. <laughs> Ulan biri görecek lan. Lan yalancının mumu yatsıya kadar yanar. O yüzden eninde sonunda öğrenecekler yani. Zaten şaka dediğin şey budur zaten. Öğrenecekler. Ama var ya tepkileri gerçekten yani bayağı ağır olacak. Neden bizi bıraktın kanka? Sen her zaman benim en iyi kankam olarak kalacaksın. Diyecek bir şey bulamıyorum lan. Sadece içimden vay be demek geliyor. Daha kaç kişi var lan? Abla! <laughs> Neden beni bıraktın? Bak buna üzüldüm. Lütfen beni bırakma. Bırakmayacak, bırakmayacak. Rahat ol. Seni seviyorum. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Ufacık bir şaka sadece. Ufacık, ufacık. <laughs> Oha oha kaç kişi var lan? <laughs> Kaç kişi var? Neden bunu kendine yaptın sanki cevaplayacakmış gibi? Bir şeyini eksik mi ettim? O toprak yüzünden. Sana iyi bakamadım. Sana iyi bir abi olamadım. Özür dilerim. Ulan ulan. Şerefsiz toprak. Şerefsiz. Onun yüzünden olmuş lan her şey. Onun yüzünden öldü lan. Şimdi bunların arasında da kavga çıkar kesin. Sen bana çok iyi bir abilik yaptın abi.
Melody, oğlum kaç kişi var cidden? <laughs> Neden beni bıraktın? Yanlış bir şey mi yaptım? Çok özür dilerim, sana iyi bakamadım. Seni seviyorum, senden başka kimseyi asla sevmeyeceğim. Aha. Sadık, sadık. Helal. Daha fazla kişi var mı? Artık tepkilerini öğrenmek istiyorum. <laughs> Hadi hadi tepkilere geçelim. Hadi hadi. Şaka olduğunu açıkla. Hadi hadi. 25 dakika sonra. Ya hadi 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 şaka olduğunu açıkla artık. Ben sabırsız bir insanım. Hadi. Yoksa gerçekten mi öldü lan bu sefer? Kalk lan. Öldüm mü yok? Oha. Ya buna da kolpa yapıyor. Kolpa kolpa kolpa. Gidiyor muyuz? Bak demiştim. Evet. Hadi hadi şakayı açıklayın hadi. Ben çok sabırsızım. Ben her konuda sabırsızım bu arada arkadaşlar. Her konuda yani. Yine 2 saat sonra. NJKK. <laughs> Şimdi sıra son aşamada. Ha, beklediğim yer geldi. Ha. Hadi bakayım. Hadi bakalım hadi. Hadi. Hey kalk uykucu. Söyle o denize senden uzak dursun. Hadi hadi tepkiler tepkiler tepkiler.
Created with free version for non-commercial use.
Hey sap olmak nasıl bir duygu? Çok şanslısınız bence. Arkama yaslanasım geldi lan şöyle. <laughs> Ben size birini bulurum ama. Niye kızmıyor lan bunlar? Kızmaları lazım bence. Ulan duygularımızla oynadın lan diye. Hadi kızsanıza. Hey bücürük, benden bile kısasın. Bana bak, sen de sakın abime yaklaşayım deme. Niye hepsinin suratı kararıyor? Hepsi üzülüyor. Bence sinirlenmeleri lazımdı. Ulan nasıl böyle bir şaka yaparsın lan diye yani. Ha, bunun da suratı kazardı ne lan? <laughs> Karardı bu sefer. Boynuzları. Boynu... <laughs> Düşündüğüm şey mi yoksa? Herkese şakayı açıklama zamanı. Allah Allah, benim çok kafam karıştı ya. Neyse. Ne yani, az önce ruhunun geldiğini falan mı düşündüler? Hey ben yaşıyorum. Aa sarı dolar, sarı dolar, bırak onu. <laughs> Sarı dolar, sarı dolar.
Kızmadı. Direkt sarıldı. Diğerlerini akşam açıkladım. Bu seferliğine affettiler. Kamera arkası. Bir cezayı hak ettin. Kak ettin. <laughs> Ne oluyor lan? Tamam Toprak, özür diledik ya. Bundan sonrasını bilmeniz. <laughs> Bu kadar galiba. Aynen bu kadar. Bu videoda uykuluydum arkadaşlar. Yani bayağı uykuluydum. Hala da uykuluyum bu arada. Ama 100.000 olmak üzereyiz. Yani videoları aksatamam. Uykulu olsam bile tam gaz devam ke. <laughs> Bu videoyu büyük ihtimal ayın 10'unda atarım. Bugün 9'u. Evet, Mrs. Pancake güzel olmuş. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.